Herkese merhaba arkadaşlar, ben Optick, yani sizin bildiğiniz adla Ali. Bugün bir Bedwars videosu izleyeceksiniz. Şöyle yürürken anlatayım da böyle zor oluyor biraz anlatmak. Şimdi bu izleyeceğiniz part normalde bir önceki videonun 3. partıydı. Ancak o videoda da açıkladığım gibi uzun bir part olduğu için ve kendine özel bir video yapmak istediğim için girişi sonrasında çekiyorum. Yani videoya 3. part olarak giriş yapıyorum orada, ancak bu video ayrı bir part. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir parttı, ben çok eğlendim. O yüzden ayrı bir video olarak da yapmak istedim. O zaman ben sizi videoya doğru uğurlayayım. Şimdiden iyi seyirler. Son partta devam ediyoruz. Ya muhtemelen son part olur. Az önceki oyunu bekleyemedim ya. Yani ikisi de atak yapmıyordu. Birbirine bakıp bakıp duruyorlar işte, fireball'laşma falan filan derken dedim daha fazla beklemeyeyim, zaten zaman kaybediyorum. Valla o adamın atmasını hiç beklemiyordum. <laughs> Helal olsun yani. Fireball attığının farkındaydım da. Yani nasıl uçtum o fireball'dan hiç anlamadım. Olmadı bir video sonunda hatırlarsam bakarım replay'ine de. Yani hiç beklemiyordum gerçekten. Neyse. Helal olsun yani, iyi attı bize. İnşallah muhtemelen yani oyunda kazanmıştır o çocuk. Ben yine hemen ortaya alayım. Yeşil gelmiş. Bir invizik toplarsam komşuyu kırarım, direkt rahat ederiz. O bize mi gider, beni mi kovalar? Bize gidiyor. Ya 3 kişisiniz base'de, savunursunuz diye düşünüyorum. Lütfen beni şey yapmayın hani. Adam her şeyi almış eline. TNT, kale, zümrüt ne varsa var. Evet, kırılmamızı şu an izliyoruz. Yani bu kadar armut bir takım olamaz gerçekten ya. Çok garip. İşte takımlara bu yüzden girmiyorum genel olarak. Hani durumu görüyorsunuz. Böyle şeyler olunca da takımla girmek hiç mantıklı olmuyor. Çünkü hani oyun kazanmaktan ziyade oyunlar uzamıyor bile. O kadar çabuk bitiyor ki. Oyunların uzamaya zamanı kalmıyor. Şuna bakın, dört bir taraftan sarıldım yani. Ne yapacağım ben burada? Hiçbir fikrim yok ama şunu şöyle atarsam, şunu da şöyle atarsam. Okey, ikisini de attık da çok zor. Yeşil de kırılmış ve bunlar bana final kill olarak geldi. Çok güzel, sarı kırmış. Bir ümit olabilir. Şöyle bir base'de birazcık zırh olmayı bekleyip inviz alıp sarıyı kırmayı deneyeceğim. <laughs> İnşallah kırarım yani. Evet, bizimki yatağa su koydu. Vardır bir bildiği diyelim. Hani acaba yatağımızın hala olduğunu falan mı düşünüyor? Böyle bir armutluk niye yapıyor çözemedim. Ben bu base'i terk ediyorum valla. Sarıyı kırmayı deneyeceğim. Zaten asıl rakibim yeşildi. Sağ olsun sarı da onu kırdığı için yeni rakip o oldu. Bu halde gitsem kırar mıyım emin değilim. O yüzden belki ortayı bir tur daha toplayıp giderim. Şuna hemen bir Vermek istemiyorum ortayı. Çok güzel attık vallahi. <laughs> Bir tane vuruşla adamı aşağı yolladık. Ama Zümrüt'ü atmış elinden. Sarı çok iyi kaplamış. Benim ortayı bir tur daha toplamam çok iyi olur. Kırmızı da çok iyi kaplamış. Aslında bunların kapışmasını bekleyip ben o sırada gelişirim. Son kalan takımı da ben kırarım. Aslında çok mantıklı. Video biraz belki uzar ama bu sefer de uzun olsun. Öyle yapalım. Bu arada adam yanımdan geçti gitti de neyse. Ortayı falan toplayıp elmasları toplayıp gelişeyim. Son kalan takıma da varım yoğum ne varsa hepsini kullanırım. Kırarım yani. Sabır oyunu olacak biraz. Son yeşilli karşımda. Kendime çok güvenemedim ama adamı kendime doğru... Oo, aramızda bayağı mesafe var, vurdu. O yüzden ben bununla fight'a girmem yani. İmkanı yok. Daha fireball'u var mı sanmıyorum ama. Ay ay. Buna ölmek istemiyorum. O yüzden şöyle bir şeyler yapacağım. Hani şöyle uzaklaşıp kendisinden kaçacağım. Riskli bir adam. Ya o hani fireball attıktan sonraki mesafede nasıl vurdu gerçekten anlamadım. Ama şöyle yaparsam hiçbir şey yapamazsın. Evet, çok güzel. O invizi kullanmam bence gerekliydi buna karşı. Çünkü dediğim gibi iyi bir adamdı. Risk atmaya gerek yok durduk yere oyunu. Şöyle şuradan elmasa doğru gideceğim. Ona baktım sarı beni kovalıyor mu diye de. Kovalamıyor. Çok iyi. Şuradan bir elmas alırım. En azından bir koruma falan açayım yani. 3 var burada. Bu iyi olmadı. Buradan 4 toplasak öbür yere yol var mı? Var gibi. Ama sarı oraya geliyor. Oraya gitmem. Ya dediğim gibi defansif oynayacağım bu oyun. Bakalım hani uzayacak biraz ama gelişebildiğim kadar gelişeceğim. İnşallah. Gerçi böyle diyorum da ben genel olarak sabırsız birisiyim. Muhtemelen birine gidip atak yapacağım yani ama dur bakalım. Şurada kırmızı elmasına gidebilirim. Az daha düşüyordum ya. Kırmızı elmasına gidebilirim. Orayı bir alabilirim. Bakayım oraya doğru. Şöyle hafif de yol yapmış oluruz. Geldim buraya. Bir tane mi gerçekten? Ya adamlar da gelişiyor. Sıkıntı bu işte. Hani şimdi ben beklersem sona ben bir kişi kalmış olacağım. Bu arada benim arkadaşı aldılar. Ben bir kişi kalmış olacağım. Adamlar dört kişi gelişmiş olarak karşıma çıkacaklar. Hani o yüzden çok da uzatıp beklemek istemiyorum. Ama şimdi gidip ben bunlardan birini kırarsam öbürü tamamen bana şey olacak hani. Yine bana tamamen bana düşecek. Bilmiyorum, çok kararsız kaldım. Ya şu an diyorum ki keşke benden iki tane olsa. <laughs> Birini sarıya, birini kırmızıya yollasam da öyle halletsek işi yani. Şu arkadaşı almam lazım. Korumam var, şeyim var. O yüzden güzel. Bir tane de elmas getirmiş. Tekrar şuraya bir gideyim.
Buranın elmasına doğru geldim tekrardan. Valla bir koruma açabileceğiz de sharpness falan da fena olmaz aslında. Ya en azından bir sharpness ve koruma 1'e kadar bir gelişeyim. Baktık kimse birbirini kırmıyor. Artık ne yapalım hani ben saldırırım. Öyle yaparız artık. Şöyle korumayı açtım. 3 elmasa da sharpness açacağım. Şuradan bir demir kılıç da alayım tabi. TNT. Oo, altın elmam falan da yok benim yanımda. Aslında çok gereksiz riskli şeylerde bulunuyorum yani ama ortada biri vardı, sarı var. Sıkıntı değil. Şurayı alayım. Şu elmasa gitsem mi? Yok. Hiç gerek yok. Orada adam var. Sarı biraz ortaya aldı. Şimdi ben o zaman şeye karar vereyim. Yani madem bunlar birbirini kırmayacak, bana düşecek. Oo. Fena bir lag back oldu. İnşallah server iyi durumdadır. Madem bunlardan kimse birbirini kırmayacak, ben önce kimi kırmalıyım? Bence önce sarıyı kırmalıyım. Hem kırmızı 3 kişi hem de sarı daha iyi oynuyor gibi geldi bana. Şuradan elması bekleyip sharpness'ı açıp artık atak yapacağım yani, yeter. O ne oluyor, ne oluyor Allah aşkına? Bloğun içine falan sıkışıyorum. Öyle bir lag var şu an oyunda. Sarı buradaymış. Sıkıntı. Şöyle bir geri dönmem lazım. Tamam, bu adam iyi, evet. Malzemeleri de attı şuraya. Ne ara buraya geldi onu da anlamadım. Fena bir lag var oyunda şu an. İnşallah bana problem yaratmaz yani. Sharpness'ımı açayım. Süt almak istiyorum, onu bekleyeceğim de sanırım base değiştirmem gerekecek. Oha, çok güzel. Bunu hiç beklemiyordum. Şöyle süt alırım. Şunları bir tık geliştiririm. Lan bir inviz daha alsam çok iyi olurdu da maalesef yetmiyor. Bir tane daha elma alayım. Şunu da yiyeyim. Envanter düzenim çok karıştı. Şu an bayağı bir gerildim. Yalan olmasın. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Önce bir şuraya yol çekeyim ben. Şöyle. Sonra şunları içeyim. Oraya bir geçeyim. Orta adada da süt almadım mı? Aldım. İnviz ve sütü içeceğim. İnşallah yaparım ya. Dur bakayım. Şunu iç. Şunu da iç. Şu elması da al, belki kullanırız. <laughs> Valla gidiyorum. Artık kıramazsak da canımız sağ olsun yani. Daha fazla beklemek istemiyorum çünkü bu oyunu. TNT koymayacağım çünkü. Oo, çok acayip. Çok güzel. Kırmızı kırıldı. Ben de aynı zamanda burayı kırarsam çok iyi oldu. Bu var ya, çok iyi oldu. Yapmıyorum. Hayır. Aa, nasıl gördün? Nasıl gördün? Tam geri çıkıyorum, geri çıkıyorum. Hiç sıkıntı yok. Şunda yani az önceki adamın attığı fireball'dan ne farkı vardı bunun? <laughs> Ben bir de daha iyi attım yani ama uçurmadı. Tekrar ortayı toplayıp invis falan almam lazım. Böyle olmaz. Şu base'den bir yenileneceğim. Çok hala 3 kişiler. Kalabalıklar. Beraber gelecekler. Bunlar muhtemelen de takımca oynuyorlar zaten. O yüzden valla sıkıntı bir durum. Ortaya geçmiş biri. Aslında onu yakalarsam tek başınayken hazır. Benim için çok iyi olur. Gördü beni, fark ettim. Şöyle bir geçiş yapacağım.
Hayır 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 hayır. Ah be, yapma bunu bana. Yapma. Tamam, güzel engelledik. Bir elma yiyip yükseleceğim. Şöyle bir elmayı daha yiyeceğim. Bu adam iyi. Hafife almak istemiyorum. Şeyi de içtim. Şöyle bir nerede bakmak istiyorum ama. Toz olmuş adam. Nereye gitti hiçbir fikrim yok. Ayak sesi duyuyorum ama. Bir yerde invis bu adam. Bence. Ayak sesi duyuyorum çünkü. Evet, invis mi? Yo. Oo, oo. Çok iyi vuruyordu. Allah'tan son anda bloğu sıkıştırıp şey yaptım. Bu nasıl bir vuruştu ya? Normalse helal olsun vallahi. Yani makro falan yoksa. Çok güzel. Sarılardan birini daha çektim. Kırmızılardan da iki kişi hayatta, sarılardan da iki kişi hayatta. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Yo, yine bir ortayı toplayayım bakayım, bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Bu arada siz bunu belki şu an bir videonun 3. partı, belki bir videonun 2. partı, belki tamamen kendine özel bir video olarak izliyor olabilirsiniz. Çünkü bayağı bir uzun sürdü. Belki bunu hani normalde ben bunu şu an çektiğim videonun 3. partına koyacaktım. Ki girişi de hani 3. partı muhtemelen son part diye giriş yaptım. Ama o kadar uzun sürdü ki belki kendine özel bir video bile olabilir. O yüzden çok şaşırmayın öyle bir şey olursa. Şimdi ben bir elmasa daha gidip korumayı bir tık daha geliştirip koruma 2 yapıp şu zümrütleri bir harcamak istiyorum. Yine oyun başından beri gittiğimiz, bizi yalnız bırakmayan elmas adasına doğru gidiyorum. Her şeyimi buradan geliştirdim <laughs> valla. 14 tane elmas var. Koruma 2 yaparım buradan. Çok güzel. Bu arada sarılar hiç hafife alınacak gibi değil. Kırmızılar bir tık, yani çok az bir armutluk seviyesi olabilir ama kırmızılara öyle düşünmemem lazım. Valla az önce şeyin eksikliğini fena çektim. Altın elmanın, o yüzden bol bol altın elma aldım. Bir tane elmas kılıç alacağım. Buradan Ali abi izliyorsa özür dilerim valla. <laughs> Ama yani gerekli Ali abi, kusura bakma. Bu adamları halletmek için bu elmas kılıç şart. Görüyorum ben seni, o yoldan gitmem yani. Çok beklersin. Evet, kendisi giderken ben şunu atarsam ve buna düşerse o kadar güzel olur ki. Vurdum. Düşmedim mi? Düştü. Çok iyi be, çok iyi. Bir kişi kaldı kendisi. Sarı. Valla bize bakarken biz onu avladık. Daha ne isteyeyim yani ben bu oyundan. Şöyle biraz daha fireball alayım. Ben ok almışım da yay ok niye almışım ben ya? Neyse. Son sarılı var. Şimdi kırmızıyı da bir kişiye indirip sarıya gitmek istiyorum. Evet, bak bana bakıyor. Tipe bak. Gözlere bak. <laughs> Fireball tutuyor elinde. <laughs> Şöyle ortaya doğru geçiyormuş gibi yapıyorum. Oğlum sen bayağı delay'li attın onu yani. Ben orada değilim ki. Yine bir elmasa bakayım. Ya uzun oyun oldu. Bu muhtemelen 3. partı olmaz o videonun ama siz bir şekilde izlersiniz bunu. 9 oldu. Bir tane invizim de varmış. Çok güzel. Bir de elma içip. Elma içip. Evet.
Uzun oyunun zararları. Aha, kırmızının birisi öldü. Kendi kendine düştü. Çok güzel. Kırmızıyı sona bırakırım. Yani şu tipi sona bırakırım. Önce şu arkadaşı alırım ben aradan ama dediğim gibi hiç riske atmak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir oyun oldu. İnce alacağım. Jump speed alacağım. Öyle atacağım yani. Yani bunun yanına köprüyle gitmeyeceğim. Çünkü arkadaşların izlediğini biliyorum. Hani ben köprüye gitmeye yeltendiğim anda bu arkadaşları başlayacak işte inviz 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 diye, aman diyeyim. Oradan düşseydim kendimi hiç affetmezdim gerçekten. Bir dakika, bir inci alsam, yumurta alsam 5. Jump speed 6 7. 10 oldu. 3 tane artıyor yani. Dedim elmas zırh olabilir miyim diye de o iş olmaz gibi. Şuradan hemen bunları harcayıp adama doğru gideceğim artık. Bir kaydı kontrol ettim de dedim lan <laughs> her şey yerli yerinde mi acaba? Şimdi jump speed aldık, 4 artıyormuş. Yanlış hesaplamışım ama olsun. Nasıl bir şey yapabilirim? Şimdi TNT'yi boş ver. TNT'ye gerek yok. Altın elmalarım orada. Bir tane daha fireball. 4'e ne alabilirim bilmiyorum. Bir tane daha inci alayım. Olası bir kötü durumda kaçmak için kullanırım onu da. Bu adam hala orada mı? Yer değiştirmiş. Gördüm. Kendi base'ine geri döner diye ümit ediyorum. Aynen dönüyor. Şuradayken Invis Jump Speed'i içip üstüne inci atacağım. Böyle halletmeyi ümit ediyorum. Çok güzel. Şunları bir içeyim. Buraya geliyor. Bir dakika, şu an galiba kendisi aynen ayağıma geliyor şu an. Ben daha ne isteyeyim ki? Vallahi iki inci de cebimde kaldı. Bunu da erittik. Şunlardan birazcık tırstım bir anda. Golemi bekliyordum da bunları beklemiyordum. Bayağı da bir hasar da atıyorlarmış. Son bir tane adam kaldı ve iki tane incimiz var. Şöyle hemen oraya doğru geçeyim. Yollara çok dikkat ederek geçmek istiyorum. Düşmek istemiyorum. Hemen şuradan bir yenilenip kırmızıya doğru yol alacağım. 26 tane elmas, korumayı 3 yaptık. Vallahi ben yani uzun zamandır böyle bir dörtlüde tek başıma oyun oynamıyordum. Harbi güzel oldu. Ya bir tane fireball'ım var da çok fireball'luk bir iş olmaz inşallah. Şöyle adama doğru yol alıyorum. İnci atacağım. Yedekte incim var. Onu da olası bir durumda kaçmak için kullanırım. Şimdi adamı görmeye çalışıyorum. İsmini göremiyorum Beyza. Acaba farklı bir yere mi gitti? Yo, görüyorum, tamam. Direkt inci atacağım dediğim gibi bunun da şey olabilir. Ondan korkuyorum biraz. Golemleri olabilir diye de yok, hiçbir şey almamış. Şöyle son killimizi alıp çok güzel bir oyunda 12 kill ile birinciyiz. Yani nerelerden çevirdik oyunu. Sarı takımı çok iyi eledik. Yani elediğimiz herkesi çok iyi eledik. O fireball'lar falan olsun.
Gerçekten çok güzel bir parttı. Uzun zamandır bu kadar güzel bir dörtlü atmıyordum. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Muhtemelen bu videoyu ayrı bir video olarak izliyor olabilirsiniz. Ya da çok da önemi yok hani. Ben onu ayarlarım bir şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu güzel partta bana eşlik ettiğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. O zaman bir sonraki Bedwars'larda, Skywars'larda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.